Patlıcan için harika bir tarif buldum. Birkaç patlıcanı uzun ve ince dilimler halinde kesin. Patlıcan dilimlerini bir tabağa yerleştirin. Üzerine tuz serpin. 10 dakika yumuşamaya bırakın. Patlıcan dilimlerini su dolu bir kasede yıkayın. Kağıt havlularla kurulayın. Kıyma dolu kaseye ince kıyılmış maydanoz ekleyin. Bir soğanın kabuğunu soyun. Soğanı rendeleyin ve kaseye koyun. Damak zevkinize göre baharat ekleyin. İyice karıştırın. Kıymayı patlıcan dilimlerinin üzerine koyun. Tüm yüzeye yayın. Patlıcanları iç harcıyla sarın ve ruloları tahta kürdanlarla tutturun. Bir tabağa 2 yumurta kırın. Yunan yoğurdu ekleyin. Damak zevkinize göre baharat ekleyin. İyice karıştırın. Bir ekleyin ve karıştırın. Ruloları sıvı hamura batırın. Kızarana kadar bitkisel yağda kızartın.